Selamünaleyküm. Arkadaşlar neredeyim? Burası Dipsiz. Burası arkadaşlar e, Ilısu'nun ilerisinde, yani Çardak tarafından diyeyim ben size. Oradan çıkan Melendiz Çayı'nın kaynamasıyla buraya bent yapmışlar. Kanal oluşturmuşlar. Şimdi ben de diğer videoda içerikli çektim. İzlemek isterseniz. Şimdi buradan doğanın içerisinde ormanlıkta yürüye yürüye video çekerek hem de aynı zamanda güzel görsellikler olursa sizlere sunarak bu videoyu da böyle devam ettireyim dedim. Şuradan bir görsel verir mi bize? Bilmiyorum ama bakayım. Evet. Burada da güzel bir görsel verdi. Burası Melendiz Çayı'nın önüne bent yapmışlar. Adı Dipsiz diye geçiyor. Esrarengizliğini koruyor. Bakın. Bu ilerisinde Melendiz Çayı kaynak noktası daha ileride. Daha Çardak köyün tarafındaymış. İnşallah sizlere oranın da videosunu çekerim. Yosunlar da öyle güzel pırıl pırıl ki rahmetin sonrasında gülümsüyor. Şimdi bisikletime doğru yol kat ediyorum. Burası çok kot farkı var. Yaklaşık elli altmış metre yukarı çıkıp tekrar iniş yaptım buraya. Şuradan size bir görsellik daha vereceğim. Bakın. Biraz aşağı ineyim. Melendiz Çayı böyle akıyor. Hadi biz yolumuza koy, koyulalım. Ayrı bir deneyim oldu. Dipsiz'in arka kısmına geçmek bir hayli zor oldu. Büyük bir tepeye çıktım. Daha sonra tekrar iniş yaptım. Burada onlarca tepe var. Yürüyüş sporu için de çok güzel. Ama dikkat edin. Uçurumdan aşağı yuvarlanmayın. Bakın. Burada da görsellik bir apayrı güzel.
Melendiz çayı böyle artık keskin kayalıklar arasından akıp geliyor. Biz şimdi ormanda dikenlerin arasında, bak, önceden soba yakardık arkadaşlar bunu. Şimdi artık pürmüze döndü. Pürmüz de iptal oldu. Doğal gaza döndü arkadaşlar. İleride ne çıkar bilmem. Bakın yükseklik insanı ürkütüyor. Böyle sert kayalıkların şu an en üst zirvesinde çıktım tahminim. Tekrar şu bölgeden iniş yapacağım arkadaşlar. Bu tarafa gelmem için yaklaşık bir kilometreden fazla inişli çıkışlı yol kat ettim. Bakın buradan inemem. Mümkün değil bakın. Oo. Bir düş tamam mı yani. Yaklaşık elli metre yükseklik var. G P S'im de gelmedi neyse. Bisiklet ayarı olduğundan mı bilmiyorum. Gerçi rakım ölçeri alsam onda şaşmazdı. Şimdi şurada açayım olmazsa dur. Bakalım. Görselliğe bakalım. Oo, kuş bakışı. Biri de geldi arkadaşlar bakın. Misafir gezmeye gelenler de haddi hesabı yok. Gerçekten buraya çok merak sarıyor. Aksaray'da böyle bir yerin olması. Şimdi bulunduğum alan tam Güzelyurt'un rakımı. bin beş yüz yirmi. Bugün böyleydi basınca göre bin beş yüz beş de. Şimdi aşağı ineceğim. Kaç metre çıktığımı sizlere göstereceğim. İniş noktası bir hayli ileride. Evet, ormanlıklardan geçerek bazı yerlerde eğilerek inişe geçti. Hızla iniyorum. Aynı zamanda kaç metre inmişsin bakın. Daha altı yedi metre olmuş. Hızla iniş yapıyorum. Onlarca tepe var, ormanlık var burası. Piknik yapmaya elverişli. Çünkü su da var. Çok güzel. Buradan şuradaki yer biraz yol gibi gözüküyor. Burayı tercih ettim ama dur bakalım. Bura biraz daha beni başka bir yere mi götürür?
Evet. Şu an bakın şuradaki tepenin ta öbür yamacına geçmiştim. Orada rakım bin beş yüz yirmi idi. Şu an kaç? bin beş yüz beş. on beş metre aşağı inmiş. Şimdi asıl burada iniş. Bakın çok sert bir inişten geçiyorum şu an. Hızla rakım düşüyor. Evet. Şimdi bir daha bakalım. doksan beş. yirmi beş metre oldu. Daha yarısına anca geldi. Tahminim. Bakın burası epey bir dik bayır. Ve bakın oradaki kayanın burnundan ta burası şu an gördünüz. Evet. İnişe devam. Şu an suyun seviyesine kadar gidip rakımı göstereceğim size. Buradan böyle şu an sizlere bisikletimin yanına kadar, orası biraz daha yüksek. Şuradan derenin yanından rakımı ölçelim. Ne demiştik? bin beş yüz yirmi idi arkadaşlar. Şu an su seviyesi ve rakım yirmi beş oradan. Yani burası ne gösteriyor arkadaşlar? yetmiş beş. Burası beş yüz yirmi idi. yirmi beş buradan, yirmi de oradan. kırk beş metre bu kayalıkların yüksekliği var. Şuradaki kayalıklar arkadaşlar. Yani inanın çok güzel Melendiz Çayı'nın akışıyla sizlere bu videonun da sonuna geldi burası. Bisikletimin olduğu yere gelip videoyu sonlandıracağım. Evet, bana eşlik eden Kronik S sekiz yüz bugün Ilısu'nun dipsiz mevkiinde öyle güzel anılar bıraktı. Bu tepenin yüksekliğini de ölçtük. kırk beş metre çıkacaksınız. Tekrar iniş yapacaksınız arkadaşlar. Melendiz Çayı'nın geliş noktası. Videoma bakabilirsiniz. Merak ederseniz.
Diğer videoda da, bu videoda da çıkış videosunu biraz aksattım. Çünkü nefes nefese kalıyordum. Burası Ilısu'nun dipsiz dedikleri yerin geliş noktasını keşfettim. Ama asıl kaynak noktasını keşfedemedim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.